Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Biliyorsunuz Covid'li günlerden geçiyoruz. Sosyal izolasyon, temassızlık ve benzeri gibi bir sürü önlemimiz var. En önemlisi de evimizde kalıyoruz. Fırsatımız var en azından evde kalmak için. Bu bir fırsat. Benim için bir fırsat oldu. Video üretimine devam edebiliyorum. Dolayısıyla yeni bir videoda ve bundan sonraki videoları yapmak için elimde çok güzel fırsatlar var. İnşallah değerlendireceğim. Daha önceden de hatırladığınız gibi millis fonksiyonuyla çalışmıştık. Millis fonksiyonu demiştik. Kodlarınızı profesyonel seviyeye çıkartmak için bir araçtır demiştik. Ya da dememişsek diyoruz şu an. Bu aracı kullanma yöntemlerine biraz daha ayrıntılarına bakalım istiyorum. Bugün uygulaması kolay ama anlatması zor bir işe soyundum. İnşallah becerebilirim. İnşallah birilerine faydam olabilir. Bugün 7 segment display ile, butonla millis fonksiyonunu kullanmayı düşünüyorum. Bu nasıl kullanılır sorusuna cevap vermek istedim. Şimdi gelin isterseniz uygulamanın ayrıntılarına bir bakalım.
Arkadaşlar küçücük 7 segment display'den bahsetmek istiyorum. Adı üstünde 7 tane farklı parçası olan, 7 tane farklı LED'i olan display'dir. Bu parçalara biz A, B, C, D, E, F ve G deriz. Bir de 7 segment display'lerin ortak uçları vardır. 7 tane LED'i bir arada bağladığınız zaman ya anotlarını ortak bağlarsınız ya da katotlarını ortak bağlarsınız. Biz devremizde ortak katotu kullanacağız. Günlük hayatta kullandığımız 7 segment display'ler özellikle asansör gibi yerlerde çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz daha fazla lafı uzatmadan hemen kablolamaya geçebiliriz. Arkadaşlar uygulamamızda 7 segment display'in yanında 2 tane de butonumuz bulunuyor. Bu butonların bir tanesi yukarı doğru saymayı sağlarken diğeri aşağı doğru saymayı sağlayacak. 0-9 arasındaki sayılar arasında bu butonlarla gezeceğiz. Şimdi burada display'in bağlantıları önemli. A, B, C, D, E, F ve G demiştik bağlantılarına. Bunları Arduino'nun 0 ile 6 arasındaki pinlerini kullanmayı planlıyoruz. Direnç olarak 220 ohmluk direnç kullandım. Siz isterseniz 330, 470, 1 kilo ohmun altında herhangi bir direnç kullanabilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz uygulamanın kodlama kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodumuz bayağı uzun.
Kodu 3'e böldük. 3 sayfa gibi düşünebiliriz. Soldan başlayarak sol en başı, ortası ve sonu gibi düşünebiliriz. En soldan başlayalım biz de. Burayı genellikle tanımlama olarak kullanıyoruz. Daha önceden de hatırladığınız gibi. Tanımlamalara başlayalım. Burada önce iki çift çizgiyle verilmiş satırları anlatayım. Bunlar bizim 7 segment display'in Arduino'nun hangi bacaklarına bağlandığını ifade etmek için kullandığım açıklama satırı. Diğeri ise bool tipi dizilerin A, B, C, D, E, F, G hangi pinlerine geldiğini ifade etmeye çalıştığım satır. Burada long ve integer iki tip değişkenimiz var. Bunlar millis fonksiyonu için ve buton için kullanacağımız değişkenler. Gelelim bool tipi dizilere. Bunlar bildiğiniz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 7 segment display'in hangi ledin yanıp hangi ledin söneceğini ifade eden diziler diyelim. Bool tipi değişken biliyorsunuz binary değişken, sadece 0 ve 1 alabiliyor. Burada dizi olduğu için 7 tane farklı değişken alabiliyor. 7 segment olduğu için display'imiz 7 tane değişken alması lazım. Burada her bir sayı için 0, 1, 2, 9'a kadar bütün dizileri ben oluşturdum. Hangisine 1 gitmeli, hangisine 0 gitmeli. Buradan bakarak ya da siz kendiniz bir şablon oluşturabilirsiniz. Gelelim Void Setup'a. Void Setup biliyorsunuz tanımlama satırlar ya da tanımlama bloğu. Burada A'yı 0'dan 8'e kadar output yaptık. Yani Arduino'nun çıkışları 0 ile 8 arası tamamı çıkış olarak aktif edilmiş. Burada istersek 7 de yapabiliriz. Çünkü Arduino'nun 6. pinine kadar gideceğiz. 0'da saydığımızda 7 tane pinimiz oluşmuş olur. 10 ve 11'i de input olarak kullanacağız. Biliyorsunuz input pull-up bize bir direnç kazandırıyordu. Direnç kullanmadan pull-up'la işimizi halledebiliyorduk. Burası tanımlama satırı. Tanımlamayı hallettik. Şimdi gelelim void loop kısmına. Void loop kısmını da ikiye böldüm ben. Çünkü orası bayağı uzun sürdü. Bir butonlarla ilgili olan kısım, bir de diğer fonksiyonlarla ilgili olan kısım. Şimdi isterseniz önce void loop'tan başlayalım. Hatırladığınız gibi arkadaşlar buton kullanırken bir digital read'den okuyorduk. Bu diyorduk ki sıfırsa eğer ve şu işaretin anlamı ve Türkçe'de kullanırken buton basılmış ise, şurasının anlamı butona basılmış ise ve S ile S1 arasındaki fark eğer 200'den yüksek ise ve Y değeri 0 ise, Y değeri zaten buradan başlangıçtan 0 verilmiştir. O zaman şu durumları yap. Yani şu şeyleri yap. X değerini 1 artır. Y değerini 1'e çevir. S ile S1'i de birbirine eşitle. Tabi burada en başta şunu unuttuk. S'nin millis fonksiyonundan gelen değerleri tuttuğunu unuttuk. Onu da şimdi söylemiş olalım. S bizim sayacımız, temel sayacımız. Sayaçla S1 arasında fark eğer 200 olmuş ise şu işlemi yap. Şimdi bu başlangıç şartını bozacağı için sadece S'yi X'i 1 artıracak ve sonra netice itibariyle bizim neyimizi bekleyecek? Butonu elimizden bırak, yani butonu bırakmamızı bekleyecek. Butonu bıraktığımızda Y de 1 olmuşsa, ki zaten buradan 1 olmuştu, Y'yi 0 yapacak ki butonun basılma anıyla çekilme anını işte ne yapsın? <laughs> Hissedebilsin. Aynı durum burada diğer buton için de geçerli. Hem 10 numaralı buton hem de 11 numaralı ne diyelim girişe bağlı butonu kontrol ediyoruz. Birisinde buton eksi oluyor, diğerinde ise artı oluyor. Butonlarla ilgili olan kısım zaten daha önceden anlatmıştık. Şimdi gelelim bizim esas anlatmamız gereken yere. Şimdi burada ilginç bir durum var. If x sıfırdan küçükse, tabii ki sıfırdan küçük olma ihtimali var. Geriye gidiyor çünkü. Veya x 9'dan büyükse, ki ileri butona bastığımızda ileri ileri giderken büyük ihtimalle 9'dan yukarıda çıkacaktır. Dolayısıyla iki durumda da bizim x'i sıfırlamamız gerekiyor ki sayaç hep kendi içerisinde bir devir daim sağlasın. Yani hiç 0 ile 9'un arasından dışarıya çıkamasın. If ile bu durumu sağlıyoruz. Eğer diyoruz x eşitse 0, yani x 0'a eşit olmuşsa şunu uygula. Burada sanırım daha önceden görmediğiniz bir tür uygulama var. Bu videoyu izleyenlerin %90'ının, %95'inin böyle bir uygulama gördüğünü düşünmüyorum. Yorum yaparsanız bununla ilgili bir şey gördüyseniz. Eğer bizim x durumu sıfırsa bir for döngüsü oluştur. 0 ile 9, 0 ile 8 arasında. 8'e gerek yok aslında burada çünkü 8 tane değişkenimiz yok. Neyse, çok da problem değil. 0 ile 8 arasında bir döngü kur. Bunu A'dan başlat. A 0 olacak biliyorsunuz. Ve 0 isimli dizinin elemanını buraya getir. Şimdi burası 0 numaralı çıkışa 0'in 0. elemanını getir. 0'in 0. elemanı 1. Yani benim bu ne diyelim döngüyü kurduğumda 0'in 0'in 0. elemanı, 0'in 1. elemanı, 2. elemanı, 3. elemanı diye bütün elemanlarını ayrı ayrı, ayrı çağıracağım bu dizi içerisinden. Ve bu elemanları Arduino'ya çıkış olarak göndereceğim. Artık bunlar 0 olur, 1 olur. Burasının bir önemi yok. Burası önemli arkadaşlar. Bir dizinin elemanlarını çıkış olarak aktarabiliyoruz. Bunu hem burada 0 ve 1 olarak aktarabiliriz. Hem de istersek burada direkt çıkış olarak aktarabiliriz. Burası önemli. Bunu farklı uygulamalarda YouTube üzerinde daha uzun fonksiyonlar olarak gördüm ben. Daha sonra 1 olma durumunda x'in bir artması durumu söz konusu arttığında bu sefer 1 numaralı fonksiyon ya da 1 isimli fonksiyonun çağrılması söz konusu olacak. Ona da aynı durum gerçekleşecek.
Sıfırıncı elemanı sıfırıncı sayı ya da sıfırıncı çıkış sıfırıncı eleman 2 numaralı dizi çağrıldığında aynı şekilde 2'nin ne diyelim 2'nin sıfırıncı değişkeni şeklinde böyle böyle işte for döngüsüyle 8 tane eleman 7 tane eleman çağrılarak çıkışlar aktif edilir. İstediğimiz sayıda yazılır. Biraz bunun anlatımının karışık olduğunu ya da bunun ne diyelim algoritmasının biraz daha karışık olduğunu düşünebilirsiniz. O yüzden kodları kendiniz teker teker yazıp tekrar uygularsanız biraz daha iyi anlayacağınızdan eminim arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz nasıl çalışıyor ona bir bakalım.
Arkadaşlar devremiz gördüğünüz gibi 7 segment display ve 2 tane butondan oluşuyor. Butonlara geri butonuna bastığımızda geri, ileri butonuna bastığımızda geriye doğru sayıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde butonun kaçırması ya da birden fazla gitmesi söz konusu değil. Çünkü millis fonksiyonunu kullanarak kaçırmamasını sağladık. Profesyonel oluşturabilecek uygulamalar için bayağı bir faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah birileri için faydalı olmuştur. Programla ilgili sorular ya da uygulamayla ilgili sorular için her zaman YouTube kanalından sorular sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.